Almanya'da yumurtalarla ilgili bağımsız araştırma kuruluşu Ökotest'in yaptığı araştırma çarpıcı bilgileri ortaya koydu. yirmi farklı marka incelendi. En iyiler yine biyo markalar oldu ancak ülkenin perakende devlerinden Aldi ve Netto'da satılan yumurtalarsa sınıfta kaldı.
Almanya'da yayınlanan Ecotest dergisi iki bin yirmi dört Nisan sayısında farklı yumurta markalarını mercek altına aldı. Yapılan testler yalnızca tat ve içerik üzerinde değil, aynı zamanda hayvan refahı ve potansiyel zararlı maddeler açısından da değerlendirildi. Laboratuvar testlerinde yumurtalarda dioksin, insektisit veya salmonella gibi zararlı maddelere rastlanmadı. Ancak hayvan refahı ve üretim koşulları büyük bir sorun olduğu belirlendi. Toplam yirmi markanın incelendiği testlerde beş marka çok iyi notu almayı başardı. Diğer on beş markalarsa birçok açıdan sınıfta kaldı. Araştırmada Aldi'nin ve Netto'nun markalarının yetersiz not aldığı açıklandı.